Ben de geldim. Size desteğinizi istiyor. Biz ama biz memleketimizi çocuğu ya.
Kesinlikle.
Değil mi?
Tabii ki.
Benim var. Hangi dükkanı? Yani iyisin.
Allah razı olsun abi. Çok şükür abi.
Şimdi sizin gibi böyle kardeşlerimiz arkamızda olmalı ne olacak bize?
Başım üstüne abi. Tabii abi ya.
Değil mi?
Tabii abi ya. Ne demek?
Abi var mı yani?
Desteğimiz size abi. Ha vallahi.
Allah var etsin seni ya.
Allah başım üstüne abi. Ne demek?
Güzelliğiniz abim ben.
Urfa çocuğu olsun. İsmail abi. Ha vallahi.
Evet.
Urfa çocuğu olsun. Şanlıurfa olsun.
Ya abi odur ya.
Vallahi yok.
Ya artık bunu bırak ya. Yeter ya.
Ha vallahi yok. Ha vallahi.
Vallahi artık ya.
Ha.
Ya artık yani her zaman gönderirler gönderirler. İlk bu sefer memleketimiz, vatandaşımız ayırsın. Bir Urfa evladı bir yol yakalamış. Gönderin bu Urfa evladını, bir daha da başımıza yabancı getirip dikemesinler.
Ya.
Doğru mu?
Doğrudur abi yok.
Tabii.
Abi benim başım üstüne.
Başın var olsun. Başın var olsun.
Başım üstüne.
Ya bir iki. İnşallah.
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 He.
Ha.
Eyvallah.
İnşallah.
Eyvallah. Tamam abi. Tamam abi. Allah razı olsun.
İnşallah.
Görüşürüz.
Ben bitmeden iyileşmiyor.
Şimdi bu meslek benimdir yani. Bu mesleği yaptım ben.
Başla. Başlasın. Biraz iyileş.
Murat Usta'nın zamanında, şey zamanında çok eski.
Biraz
Olacı dükkanı, şeyde Topçu'nun yanında da benim dükkanım vardı. Bağış temizleme vardı.
Oturun.
Sağ olun.
Oturun bir şey ikram sonra bir şey
Sağ olun. Eyvallah. Eğer bir sohbetimiz gelmişse. Halimizi adayızda işte bir de meslektaşınıza destek verin ama. Memleketimizin çocuğu Allah var etsin. Peki. Varsın. Vatandaşa yetişin. Akşam da saat 9'da canlı programımız var. Eyvallah. Görüşürüz. Sağ ol. En güzel ikramı bize önce bir dua. Zaten o mesleği inşallah. İsmail Bağış. Milliyetçi Hareket Partisi ikinci sıra milletvekili adayız abim benim.
Allah utandırmasın.
Allah razı olsun abim benim.
Başarılar dilerim.
Sağ olun. Biz de tarımcıyız. Tarım reformunda çalışan evet.
Öyle mi? Ha, memnun oldum.
Haritacıyım.
Çok memnun oldum.
Şimdi de bu yola başvurduk. İnşallah memlekete layık bir evlat oluruz.
İnşallah Allah utandırmasın.
Allah razı olsun.
Başarılar dilerim.
Kardeşlerimizin amin.
Hakkınızda, memleketin hakkında inşallah hayırlı olan olur.
Öyledir. Mühim olan odur. Eğer bizi memleketimize bir hayırlı olarak gönderecekse gidelim.
Yani, tabii tabii.
Hayırsızsa göndermez. Aynısı.
Yani önemli olan hizmet etmektir.
Budur. Tabii, tabii ki, tabii ki.
Doğru yerde durmaktır.
Ha?
Şahsiyetli durmaktır. Bir şeyler nasip olur olmaz, onu Allah bilir artık.
Aynen, aynen abim benim. Onu Allah bilir. Allah nasip ederse, yazmışsa olur. Ama hayırlısını.
Tabii. Amin. Allah hayır.
Abi, size ikinci sıra milletvekili adayız abi.
Kardeşiz, amcaoğlu.
Allah Allah
Yani yakın sizden bir yerler.
Allah razı olsun.
Ha, değil mi abi?
Allah hayırlı.
Ha.
Allah yar ve yardımcısı.
Büyük olarak bunlar hemşerisi adaydır.
Allah emekli olsun. İnşallah, inşallah.
Dua edin İnşallah.
Allah utandırmasın.
İnşallah.
Hakkında hangi hayırlısı Allah Teala yazsın.
Hayırlısı her şey çok şükür. Abi vallahi zamanım yok. Kardeşlerime merhaba edin. Şimdi çalışma zamanımız abi. Buyurun. Abi.
Çay içelim.
Ya.